Selam dostlar. Harika bir pazar gününden herkese selamlar. Bugün kalktık şöyle bir kahve içmeye. Motorla yol yapmaya çıktık. Dedik ki video niye çekmeyelim? Görüntüyü de ayarlamaya çalışıyorum bir yandan. Hmm, olur. Bu açı iyi. Başı biraz dik tutacağız. Neyse, hadi başlayalım. Dur, önce motorumuzu bir çalıştıralım. Sonra ceketimizin önünü, fermuarını çekelim. Rüzgar çarpınca soğuk oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Telefon kastı bir saniye. Onu da ayarlayalım. Heh. Evet. Yola çıkalım. Yani şuradan aşağı inelim. Umarım bu videoyu seyreden herkes iyidir. Keyfi yerindedir. Sağlıklıdır, mutludur. Zaten keyfi yerinde olmayan insanın YouTube'da oturup video seyretmesini de beklemiyoruz. Neyse. Dönelim bugüne. Şu an kaskla ilgili bir sorunum var. Alttaki çene, çene bağı gevşemiş. Kaskım sallanıyor. Ayarlayacağım onu da. Ne demiştik? Sinyalimizi unutmuyoruz. Şu tır çok sakat bir yerde. Görmüyorum o yolu. Ah. Evet, şimdi yola çıktık. Ee, aklımda iki tane alternatif var. Trafiğin durumuna bağlı olarak değerlendireceğim. Ya Kaynaklar Köyü ya da Doğuş Caddesi'ndeki Starbucks. Bir kahve içeyim diyorum. Şimdi çok trafik varsa Kaynaklar Köyü'ne gitmem. O başka bir videonun konusu olur. Bir bakalım. Doğuş Caddesi'nin durumuna bakacağız.
Bu arada arkadaşlar videolarım izlenmiyor ya. Vallahi izlenmiyor, kimse izlemiyor. Zaten şey bir beklentim yok. Hani beni böyle bin, binler, binler izlesin ya. O beklentim var. Milyonlar izlesin beklentim yok da. Ne bileyim, orada bir etkileşim olsun isterdim yani. Ama ben şeye inanıyorum. Bu olay sanki zamanla olacak. YouTube'un algoritmasında öyle bir şey var. İstikrarlı video atarsak olabilir diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. İzliyorum ben. Millet deli gibi içerik üretiyor. Adam dijitali çözmüş. Adobe After Effects'ler, Premiere'ler, Sony Vegas'lar, editler havalarda uçuşuyor. Benim onu yapacak vaktim yok ki. Ben birkaç tane kesme, biçme yapıyorum. Birkaç tane renk filtresi koyuyorum. Tamam işte. Renderlıyorum. Adam neler yapmış? Abi çözmüş bir hakim programı. Ama yani ama, amatörce iş yapmıyor. Videoya bir bakıyorsunuz dört K altmış F P S. Üh. Sen bunu nasıl bir bilgisayarda renderliyorsun? Kaç saatte renderliyorsun? yirmi dakikalık videoyu Son-, Sony Vegas'ta renderlayacağım diye canım çıktı. Ki benim sistem de kö-, kötü bir sistem değil yani hani. E M beş, D D, D D R beş, üç bin yetmiş ekran kartı falan var. Aa, yok. Tamam, render için iyi olduğunu iddia etmiyorum ama bin seksen p elli F P S videoyu da yirmi dakikalık videoyu da rahat rahat renderlar diyorum yani. Ama öyle değilmiş. Bu kavşağı da hiç sevmiyorum. Burası çok kaygan ya. Şöyle tatlış bir trafik daha buradan başlamış. Saat kaç? on bir otuz. Kaynaklar iptal arkadaşlar. Şurada Do-, Doğuş Caddesi'nde bir Starbucks'ta bir kahve içeriz. Dön-, döneriz sonra. Hop. Ne yapıyorsun? Böyleleri de var. O beni görmüş, fark etmiş de bir hareket ettiği için korktum ondan.
Hmm. Yalnız arkadaşlar birkaç videoda sürüş e, stilimin değiştiğini fark etmişsinizdir. Yani ben kendimde bir gelişme gördüm. Videoları seyrettikçe. Dikkatli izleyen arkadaşlar da görecektir. Starbucks'ta kahve mi, kaynaklarda çay mı? Allah'ım. Çok kararsız bir insanım ya. Abi. Kanser olacağız ya. Çık. Çık. Gelme artık. O kadar yol verdik. Trafik de yok gibi. Yemişim Doğuş Caddesi'nde. Ben gidiyorum kaynaklar arkadaşlar.
Yani elli altmış o aralarda hız yapıyoruz şu an. Sola doğru gideceğimizin sinyalini verdik arkadaşlar. Yollar da boşmuş, iyi oldu. Çok rüzgar var ya, çok rüzgar var. Şimdi bu otoban birleşimlerinden hep korkmuşumdur. Otomobil kullanırken de korkmuşumdur. O yüzden şöyle sağa doğru sinyalimi verdim. Aynayı izliyorum. Yol boşaldı. Şu an arkamda sağda kimse yok. Kendimi sağa attım. İleride su birikintisi var. Geçmiyoruz içinden. Öyle çılgınlıklar yapmıyor. Hatta kartonun bile üstünden geçmeyecektik ama geçmiş bulunduk. Şimdi birkaç püf noktadan bahsedeyim. Madem su birikintisi gördük, konu açıldı. Ee, yağmurlu havalarda, özellikle yağ- yağmurlu havalarda şerit çizgilerine tekerlekleri değdirmemeye çalışıyoruz. Şerit çizgileri kaygan arkadaşlar. Suda daha da kaygan.
E, tozlu asfaltta fren yapmamaya çalışıyoruz. Özellikle manevra halindeyken. Yani mesela sağa doğru sola doğru manevra halindeyken tozlu asfaltta, kaymak asfaltta, bu zeminin çok düz olduğu asfaltlardan bahsediyorum. Bizim ülkemizde bolca mevcut, mevcut ama asfalt dediğimiz şey aslında biraz yüzeyinde girdi çıktı e, taşlı olmalı. Bizim asfaltlar cam gibi. E, bu da ne oluyor? Kayıyor araçlar. Ya burada şimdi niye bir trafik var ya? Hani trafik yoktu, yol boştu. Ne oldu şimdi? Neyse, aralardan gideceğiz de sağ arada ağaçlar var. Sağ aradan gidemeyiz. Orta aradan gideceğiz. Böyle. Motosikletin güzelliği de bu. Bak şimdi. Ben geçmeyeyim diye mi yapıyorum? Git işte biraz sağa. Yorum yapmayacağım. Bak abime Allah razı olsun nasıl kendini sağa attı. Aa, işi bilen nasıl yol veriyor ama. Aa, şimdi bu trafik nereden çıktı ya? Arkadaşlar ben bu trafikte kaynaklara falan git, git, gitmem. Gitmem. Hı hı. Olmaz bu iş. İlk kavşaktan döneceğim. Ay, en sevmediğim çukurlu yol. Ay.
Acaba burada bir olay mı var? Ondan mı burada trafik var? Ondan mı sıkıntı var? Olabilir mi? Yok. Bir şey de yok. Koloslara bak. Son durak dört. Tırın kör noktasına girmem. Şeridi ortalamış ya. Şeridi niye ortalıyorsun kardeşim? Şerit derken orta çizgiyi ortalamış yani. Yanlış söyledim. Ben gidiyorum arkadaşlar ya. Ben gitmiyorum. Yol açıldı mı lan? Yol açıldı sanki ya. Yol açıldı ya. Gidebiliriz. Trafik denetleme yüzünden olmuş. Herhalde sanırsam. Tamam, yol açıldı. İşte motosikletin avantajlarından bir tanesi de bu. Arabayla o trafiği belki de yarım saatte geçemeyecektik. Şöyle kontrollü girelim kavşaklara mavşaklara. Aa, şimdi geldik köy yoluna. Mazda M X beş. Rüya otomobillerimden bir tanesidir kendisi. Otomobil koleksiyonum olsaydı mutlaka Mazda M X beşi de koleksiyonuma eklerdim. İtalyanlardan bir sürü marka ve model ekleyeceğim gibi Japonlardan da çok ekleyeceğim marka model var arkadaşlar. Bu konuyu sonra konuşuruz. Çok uzun.
Evet, sizleri müthiş yeşillik, sağ solda yeşillik, ormanlık bir yolda cümleyi to- toparlayamadım ya. Sizlere müthiş manzaralar eşliğinde İzmir'in Kaynaklar Köyü'nü göstereceğim arkadaşlar. Yani yolunu göstereceğim, kendisini değil. İnşallah. Oo, bir anda soğudu hava. Burası niye bu kadar soğuk? Acayip bir şey oldu arkadaşlar. Bir battı çıktı gibi, hani böyle bir ne bileyim beş yüz metrelik bir yer mi? Neyse, bir battı çıktı gibi bir şey vardı yolda. Şimdi niye bu bu kadar soğuk diye sordum ya. Orası çok soğuktu, dondum ya. Güneş mi görmüyor? Nedir? Soğuk hava oraya mı çökmüş? Ne yapmış? Burası soğukmuş ya. Kameranın şarjı, daha doğrusu pilinde problem varmış. İnşallah bitmemiştir ya. Bir dolu gösteriyor, bir boş gösteriyor. Dolduruyorum, dolmuyor falan.
Az önce sürüşümün biraz daha iyileştiğinden bahsetmiştim. Şimdi biz, biz deme demeyelim de genç motosikletçi arkadaşların yaptığı bir hata var. Sürüşü iyileştikçe, kendine bir özgüven geldikçe saçmalama durumu oluyor trafikte. Arkadaşlar ne kadar iyi sürerseniz sürün, kurallara tabiiz. Lütfen. Değişik hareketler yapmıyoruz. Akrobasi hareketleri yapmıyoruz. Ne bileyim, ön kaldırmıyoruz, arka kaydırmıyoruz. Sıfır çizmiyoruz falan filan. Akrobasi hareketleri yapmıyoruz. Ondan sonra sinyalsiz deli gibi makaslar atmıyoruz. Yani tamam, sürüşün iyi oldu, artık tara çok hakimsin. Ama hala etten ke- ke- kemiktensin. Herhangi bir sıkıntıda da öleceksin arkadaşım. Bunun lamıcımı yok. O yüzden ne kadar iyi olursan ol, tedbiri elden bırakma. Bu sadece gençler için değil. Ee, aklı bir karış havada olan yetişkin insanlar da, da var. Ya da tam tersi genç ama çok e, kendini geliştirmiş, mantığı oturmuş arkadaşlarımız da var. Biz tabii ki istisnalar kaideyi bozmuyor. Ekseriyetle bu işi yapanlar genç. Bu arada geldik. Vallahi geldik. Hızlı geldik ya. Şurada bin yıllık bir ağaç vardı. O ağacın orada çay içebiliyoruz.
Arkamda bir tane Opel Corsa var. Çukuru görmedim, fena oldum. Neyse, arkamda bir tane Opel Corsa var. O kadar düzgün otomobil kullanıyor ki. Tebrik etmek istiyorum onu ya. O kadar sakin, sinyal falan veriyor böyle. Deli deli hareketler yapmıyor. Önündeyim. Benim motorum fazla hız yapmıyor. Galiba o da bunun farkında. Herhalde beni korkutmamak için fazla arkama yanaşmıyor. Hatta ben ne hiç yok. Tebrik etmek istiyorum. Evet, şimdi motorumuzu park edecek bir yer bulalım. O meşhur ağaç bu. Küçücük motoru da park edecek yerde bulamazsak yazık bize ya. Tabii evet, haklısın. Buyur. Hata bizde. Ah, tebrik etmek istediğim Corsa da geldi. Helal olsun valla. Seni de kınıyorum. B'de. Şuraya koyalım işte ya. Tamam, olmaz mı? Olur. Minnacık motor zaten, şurada bir çay içeceğiz. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Dönüş yolunda şarjım yeterse dönüşü de alacağım. Görüşürüz. Durduramıyorum.